Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren. Ee, sana da herkese iyi pazarlar diliyorum. Herkese merhabalar.
Teşekkür ederiz. Ee, bugün hem pazar hem de Galatasaray'ın maçı var. Ee, bu yüzden de pazar mesaisinde sevgili izleyicilerimizle birlikteyiz. Tabii ki maçla alakalı konuşacağımız birçok şey var. Ee, birçok denklemi değerlendireceğiz ama tabii ki izleyicilerimizin sorularına da e, yanıt bulacağız bu yayında. Ben sevgili Onur Özkan'a ileteceğim sizin sorularınızı. Varsa lütfen benimle sohbet kısmından paylaşın. Tabii ki Galatasaray'la alakalı haberler çıkmaya devam ediyor. Transfer döneminin artık gelmesiyle birlikte e, birçok isim yazılıp çiziliyor. Takımdan gitmesi planlananlar konuşuluyor. Ama öncesinde en büyük konuşulması gereken konulardan bir tanesi Icardi tabii ki. Çünkü Icardi'nin Galatasaray'daki sürecini bilen bilir ve bir nesli neredeyse Galatasaray'la yapabilecek potansiyelde bir oyuncu olduğunu da biliyoruz. E, bu noktada sakatlığı vesilesiyle bugün forma giyemeyecek ki biz onun sürekli doksan dakika forma giymesine alışığız. Neler söylersiniz Icardi ile alakalı? Tabii bazı e, bilgi kirliliği de olabiliyor sosyal medyada. Her şey çarpıtılabiliyor. E, aslı astarı nedir sizce?
Yani Icardi'nin aslında süreci yeni değil zaten. Ee, Fenerbahçe maçından bu yana bir sıkıntısı vardı. Zaten malum gözündeki morluk, şişlik ortadaydı zaten. Ee, aslında burada durum şu şekilde. Hani herkes şunu söylüyor. Bazı iddialar var. Icardi mi oynamak istemiyor falan tarzında. Hayır, tam tersi. Hatta Icardi'ye kalsa bugün sahada olacaktı. Çok oynamak istiyor. Ama bu kez artık hani daha önceki sakatlığında nasıl o iğne tedavisi ile bir şekilde oynatılmıştı ki hataydı aslında o durum. Bu kez sağlık kurulu dur dedi. Hayır, yani bu şekilde oynayamazsın. Çünkü e, orada maskeye rağmen bir darbe aldığı zaman yüzüne o kırık yeniden daha büyük bir hale gelebilir. Sakatlık süreci, süreci uzayabilir. Çok çünkü kötü bir yerde, tam elmacık kemiğinde kırığı. E, dolayısıyla bu sağlık kurulu burada olumsuz rapor verdi. Dediler ki bu şekilde oynarsa bir problem yaratabilir. Oynamasın. Bence de doğrusu bu. Çünkü henüz daha ikinci yarının başındayız. Daha çok maçı var Galatasaray'ın. Riske girilmemesi gerekiyor. Dolayısıyla Icardi e, şu anda gözüken o ki üç maç forma giyemeyecek. Yani e, önümüzdeki pazara kadar Galatasaray'ın üç maçı var ligde. Hafta içi de çünkü bir erteleme maçı mesaimiz olacak. üç karşılaşmada forma giyemeyecek. Ardından çok çok büyük bir ihtimalle maskeyle, özel bir maskeyle biz Trabzonspor deplasmanında Mauro Icardi'nin sahada olmasını kesin olarak bekliyoruz. Burada oyuncu tarafıyla ilgili spekülasyonun tamamı doğru değil. E, oyuncuyla alakalı herhangi bir sorun yok. Icardi'nin aslında dediğim gibi az önce oynama isteği çok fazla var yine. Ama sağlık kurulu buna izin vermedi ki bence doğrusu yapıldı.
Çok daha ciddi bir sakatlık, çok daha uzun bir süre sahalardan uzak kalma durumu oluşabilirdi. Dediğim gibi Icardi üç maç forma giyemeyecek ama Trabzonspor deplasmanında çok ekstra bir durum, olumsuz durum olmazsa sahadaki yerini alabilecek.
Biraz da bu transfer dedikodularıyla ilgili kısma geçmek istiyorum. Çünkü Inter'le adı anılıyor sosyal medyada son zamanlarda. Tabii ki bunu haberleştiren e, kurumlar da var. Belki dış basın haberi de olabilir. Sizce böyle bir ihtimal var mı Icardi ile alakalı?
Tamamen dış basın kaynaklı Tuttospor'un bir haberi. Yani o geçen gün ben A Spor'da da söyledim. Oturmuş editör, ben bugün nasıl etkileşim kasarım demiş. Icardi haberi yapmış masa başında. Tamamen bundan ibaret olay. Ne Inter'in böyle bir isteği var, ne Icardi'nin bir ayrılık talebi, ayrılık düşüncesi var. Tamamen yalan, asparagas bir haber. E, üzerine durulması, aslında konuşulması da çok mantıklı değil ama Icardi olduğu için tabii ki spekülasyonu büyük oluyor. E, tekrarlayayım, Mauro Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılmak gibi, transfer olmak gibi düşüncesi kesinlikle yok. Çok mutlu burada, hem maddi hem manevi olarak çok mutlu. Inter tarafında böyle bir talebi, böyle isteği, böyle bir tasarrufu yok. Dolayısıyla haber tamamen bir masa başı haberi. E, en azından şunu kesin olarak söyleyebiliriz. Hani sezon sonuna kadar, yeni sezonda ne olur bilemeyiz tabii ki. Ama sezon sonuna kadar Mauro Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılması, böyle bir ayrılığın gündeme gelmesi bile şu anda söz konusu değil.
Evet, izleyicilerimizin yorumlarını görüyorum. Bu arada soranlar olmuş. E, canlı yayındayız arkadaşlar. Sorularınızı soracağım sevgili Onur Özkan'a ama onun öncesinde tabii ki maçla alakalı Galatasaray'ın biliyorsunuz eksiklikleri de var. Akşam Okan Hoca'nın tercihi de merak ediliyor. Biraz maçtan başlamak istiyorum. Daha sonrasında sizin transferle alakalı sorularınızı ileteceğim. E, Galatasaray'ın çok önemli eksiklikleri var. Özellikle Davinson Sanchez, Torreira, Sacha Boey gibi isimlerin ki bunlar E, sezon başından beri, Davinson Sanchez'i ayırıyorum, sezon başından beri istikrarlı bir şekilde doksan dakika forma giyen oyuncular ve bel kemikleri diyebiliriz Galatasaray için. Onların eksikliğini akşam Galatasaray nasıl hissedecek, yerini doldurabilecek mi diğer oyuncular? E, bu noktada Okan Hoca'nın kadrodaki diğer dokunuşları nasıl olur sizce? Yorumlarınızı rica edeceğim.
Galatasaray sezon başında çok ciddi geniş bir kadro kurdu. Bu kadronun kurulmasının sebebi de işte böyle günler için. Böyle eksikler olduğu zaman onların eksikliğini hissetmemesi için takımın birçok önemli oyuncu transfer edildi sezon başında. Şimdi e, aslında bazen böyle krizler fırsata dönüştürülebilir bazı oyuncular özelinde. Şimdi Galatasaray'ın sezon başından bu yana en büyük sıkıntılarından bir tanesi bazı oyuncularının, bazı yıldız oyuncularının bir türlü ritim bulamaması. Bunun sebebi de aslında biraz geniş kadro kaynaklı. Yani hoca bir yandan oyuncuları kazanmak istiyor, bir yandan birçok oyuncuya forma şansı vermek istiyor. Dolayısıyla e, takımın kilit oyuncuları fiziki olarak o ritmi bulma şansını yakalayamadı. Bunun sebebi işte o geniş kadrodan dolayı her oyuncunun oynaması gerçeği. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Tete, Adana Demirspor maçını hatırlayalım. Sahanın bence en iyisiydi. Mükemmel bir maç çıkardı.
Ancak sonra ne oldu? Hocanın elinde de Hakim Ziyech var. Hoca Hakim Ziyech oynatmak için Tete'yi kulübeye çekti. Aslında sürekli oynasa belki Tete daha iyi bir duruma gelecekti. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Hakim Ziyech bu sezon transfer edilmemiş olsa bence şu anda Tete çok daha iyi bir durumda olabilirdi. Çünkü çok daha fazla maça çıkacaktı. İşte mesela Ziyech'in şu anda yokluğu Tete için büyük bir fırsat. Önümüzdeki maçlarda sürekli üç maç, dört maç, beş maç belki on birde olma şansını yakalayacak ve ritmini yük-, yükseğe çekecek. Çünkü biliyoruz ki Ndombele, Tete, Zaha e, bu tür oyuncuların sürekli oynaması gerekiyor. Üst üste doksan dakika sahada yer alması gerekiyor ki o hem fiziki durumunu hem maç ritmini e, koruyabilsinler. Ben e, dediğim gibi böyle krizler bazı oyuncular için fırsat olabilir. on bire gelecek olursak tabii ki e, çok değişik bir on bir olacak dolayısıyla. Bu çok normal. E, ben şöyle bir on bir bekliyorum. Savunmanın sağında bugün ben Kaan Ayhan'ı bekliyorum. E, hoca Sacha Boey'un yerine aslında normalde rotasyonda da Sacha Boey'un birinci yedeği Kaan Ayhan olarak gözüküyor. Hoca bugün Kaan Ayhan'ı sağ bek pozisyonunda oynatacaktır diye düşünüyorum. Savunmanın orkası, ortasında Davinson'un bir sakatlığı var. E, aslında oynayabilecek durumda Davinson ama o da riske edilmiyor. Tam olarak yüzde yüz hazır hale gelmesi isteniyor. Sivas deplasmanında biz on birde olmasını bekliyoruz. Nelson Abdülkerim Bardakçı ikilisi savunmanın merkezinde olacaktır. Sol bekte biz Barış Alper Yılmaz'ı bekliyoruz bugün ilk on birde. Orta alana geçecek olursak Ndombele bugün çok büyük bir ihtimalle on birde olacak. Hatta bir izleyicimiz de yazmış. E, iyi, iyi bir maç değil mi bu maçta oynaması? Kesinlikle. Ndombele'nin de bir şekilde ritmini bulması gerekiyor. Mesela ben Ndombele konusunda umudumu kesmiş bir insanım ama Okan Hoca'nın bu konudaki inadı, ısrarı sürüyor. Hatta idmanlardan da çok net şöyle bilgiler alıyoruz. İdmanların yıldızı Ndombele şeklinde iyi çalışıyor diye. Yani bizim hocadan iyi bilecek halimiz yok bu işi. Hoca eğer bir oyuncuyla alakalı hala umutluysa orada umut vardır. Dolayısıyla bugün Ndombele'yi on birde kesin olarak bekliyoruz. Yanındaki partneri de çok büyük bir ihtimalle Kerem Demirbay olacak. Yani Galatasaray aslında iki sekiz numarayla merkeze bugün koruyacakmış gibi duruyor. Ee, onların önünde Dries Mertens'i bekliyoruz. Sağ kanatta e, Tete, solda Kerem Aktürkoğlu, ileri uçta da büyük ihtimalle Wilfried Zaha bugün forma şansı bulacak. Halil Dervişoğlu'nun da oynama ihtimali var ama hoca e, Kerem ve Zaha'nın Mertens'in bir arada olacağı bir düzen kurmak istiyor. Burada en mantıklı şu an gözüken Zaha'nın en uçta olacağı, Kerem'in sağ, solda, Tete'nin sağda, Mertens'in on numara pozisyonda olacağı bir düzen. Aslında şöyle bir olacaktır büyük ihtimalle. Bu üç oyuncu Mertens, Kerem ve Zaha'nın sürekli yer değiştireceği, pozisyon pozisyon farklı mevkilerde görev alacağı bir karşılaşma olacakmış gibime geliyor. Daha hareketli bir ön alan olacak. Daha farklı bir düzen olacak. Şimdi gözlerimiz Icardi'yi görmeye alıştı. Uzun bir süredir Icardi'siz bir Galatasaray hiç izlememiştik. Açık söylememiz gerekirse. Ee, bu da enteresan olacak tabii ki bizler için ama bugün muhtemel on bir bence bu şekilde olacak.
Evet, Icardi tartışılmaz bir performans sergiliyor ama son maçlarda sanki bu sakatlığının da vermiş olduğu etkiyle biraz, e, göremiyorduk sahada. Toplu buluşma anlamında da, e, zorluk çekiyordu Icardi. E, bu nedenle belki bugün de Galatasaray'ın farklı bir alternatifini görme açısından çok iyi, e, bir iş de olabilir. Onu da akşam izleyip göreceğiz. E, izleyicilerimizin sorularına geçmek istiyorum çünkü onların da, e, yorumları var. Demiş ki bir izleyicimiz, hemen söylüyorum, Doruk Demirel. Bugünkü maçta Ali Turap sağ bek oynayabilir mi acaba demiş. Onun adından da çok bahsediliyor. Bence denenmeli demiş bir başka yorumunda da. Ee, siz ne düşünürsünüz bu konuyla ilgili?
Yani Galatasaray altyapısının şu anda en değerli bir iki parçasından bir tanesi bence. Hani birincisi Efe Akman'dır, ikincisi bence Ali Turap Bülbül'dür. Ee, çok potansiyelli, çok yetenekli bir oyuncu. Birçok kez izleme şansım oldu Ali Turap'ı. Ee, uzun bir süredir zaten dikkat çeken bir isim. Ancak bir de şöyle bir gerçek var tabii ki hiç bu seviyede forma şansı bulamadı. Dolayısıyla direkt ilk on birde başlamasını ben beklemiyorum ama maç kadrosunda olmasını bekliyorum. Ee, orada biraz daha bir garanti tercihe yönelecektir Okan Hoca. Keşke şu ana kadar bazı maçlarda forma şansı bulabil-, bulabilseydi. Hani on dakika, beş dakika, on beş dakika en azından e, o havayı soluyabilseydi bugün belki ilk on birden bahsedebilirdik ama <coughs> çok pardon. E, bugün ilk on bir başlamasını beklemiyorum Ali Turap'ın ama Galatasaray'ın geleceğidir. Önümüzdeki süreçte mesela Türkiye Kupası maçları onun için bir fırsattır. Orada daha fazla forma şansı bulacaktır. Ben Galatasaray için önümüzdeki beş altı yıla damga vurabilecek bir isim olarak görüyorum Ali Turap Bülbül'ü. Ancak bugün için baktığımız zaman ilk on birde oynamasını beklemiyorum. Ee, ama yedek kulübesinden mutlaka girip katkı verebilecek bir potansiyel, onu da söylememiz gerekiyor.
Peki bir başka izleyicimizin sorusuna geçeceğim. O da Angelino ile alakalı sormuş. Demiş ki Angelino hakkında ne düşünüyorsunuz? Her şeye rağmen devam etmeli mi sizce? Potansiyeli var mı demiş. Ama e, Angelino e, ihtimali bence çok uzun bir süre önce kapanmıştı Galatasaray için. E, ki eğer oynatacak olsaydı Barış Alper gibi e, hücum hattında da etkili bir oyuncuyu sol beke çekmek yerine e, Angelino'yu tercih ederdi opsiyona rağmen. Ben de e, sorusunu iletmiş olayım. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
Evet, dediğin doğru. Aslında bu konuda karar uzun bir süre önce verilmişti. Angelino'nun o opsiyon maddesi yönetim açısından bir sıkıntı oluşturdu. Hani ben karar verici olsam Angelino'da ısrar ederim. Bu riske girerim, oynatırım, opsiyonunu kullanırım. Gerekirse sezon sonunda satarım ve çok büyük de zarar edeceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın Angelino'dan. Ciddi bir müşteri potansiyeli de var özellikle Bundesliga'da. Ama burada yönetim Okan Hoca bu rakamın altına girmek istemediler. Ee, önümüzdeki süreçte Angelino'nun ayrılığını ve yeni, yeni bir sol bek transferini bekliyoruz zaten.
Ancak şunu da belirtelim, çok ufak bir ihtimal de olsa Angelino konusunda yönetimin bazı girişimleri var. Hani Leipzig cephesiyle halen pazarlıklar sürüyor. Bu opsiyon maddesinin kaldırılmasıyla ya da esnetilmesiyle alakalı. Şu ana kadar Leipzig olumlu yanıt vermedi. Ancak çok düşük bir ihtimal bile olsa Angelino'nun Galatasaray'da opsiyon maddesinin esnetilip ya da kaldırılıp kalma ihtimali bulunuyor. Yani şu anda yüzde yüz Angelino defteri kapandı diyemiyorum ben. Ama yüzde doksan doksan beş e, çok büyük bir ihtimal de bu zaten tabii ki. Angelino ayrılığı gerçekleşecek. Yönetim zaten sol bek arayışları var. Bununla ilgili birçok aday yazılıp çiziliyor. Ee, bana kalsa ben dediğim gibi Angelino riskine girerdim. Benim potansiyeline güvendiğim, inandığım bir oyuncu. Ama tabii ki burada karar verici yönetim ve Okan Hoca. Onların kararı da bu yönde oldu. oldu. Buna saygı duymamız gerekiyor tabii ki.
Mazhar Kuş demiş ki Zaniolo geri gelsin. Bununla alakalı da son dönemde sosyal medyada kuzeninin paylaştığı bir fotoğraf üzerinden Zaniolo'nun da altına yorum yapmasıyla birlikte biraz e, tabii ki kafalar bulandı. Zaniolo acaba geri gelir mi diye. Şimdi Hakim Ziyech'in de artık e, kadroda düşünülmemesi biraz daha belki bu ihtimali taraftarlar açısından güçlendirmiş olabilir. Ben size sormuş olayım, gelme ihtimali var mı? Olmasa bile sizin yorumunuz ne? Bence gelmeli ya da gelmemeli diyebilir misiniz?
Gelme ihtimali yok diyemem. Çünkü orada Aston Villa cephesinin Zaniolo'nun performansından çok memnun olmadığını biliyoruz. Artı bir de şöyle bir gerçeğimiz var. E, bu şekilde giderse oynama süreleri opsiyonla devreye girmeyecek. Çünkü e, şunu biliyoruz ki o zorunlu, şarta bağlı zorunlu opsiyonda şartlardan bir tanesi ilk on birde forma giyme sayısı. Ancak çok az forma şansı buldu ilk on birde. Genelde hamle oyuncusu olarak oynuyor ya da bazen hiç oynamıyor. Zaten görünen o ki sezon sonunda geri dönecek bu durumda. Yönetim de aslında şöyle bir düşüncesi var. Sezon sonunda döneceğine şimdi dönebilir mi acaba? Çünkü dediğim gibi Hakim Ziyech'in bir ayrılığı artık kesin gözüyle bakıyoruz. Hakim Ziyech'in yerine Zaniolo'nun dönüşü Galatasaray'a bir şey katabilir mi? Ee, Avrupa Ligi'nde oynarsa Zaniolo belki yeniden bir vitrin oluşturabilir, müşterisini arttırabilir mi? Piyasasını yükseltebilir mi? Bunlar hep konuşuluyor ama burada karar verici Aston Villa. Aston Villa kulübü bunu gündeme getirmediği sürece böyle bir şansı yok zaten Galatasaray'ın. Şu ana kadar net bir şekilde Aston Villa'dan evet biz Zaniolo'yu geri gönderiyoruz şeklinde bir talep, bir görüş olmadı Galatasaray'a. Bir geri dönüş olmadı. Ancak olabilirdi. Yani dediğim gibi önümüzdeki süreçte ara transferin daha e, başlamadık ara transfer dönemine. on birinde başlıyor. Yani önümüzdeki süreçte e, böyle bir talep gelebilir Aston Villa'dan. Gelirse bence Galatasaray buna soğuk bakmaz. Hakim Ziyech'in durumunu göz önünde alarak Galatasaray yönetimi bence Zaniolo'nun ayrılığı şu anda gündemde. Ama burada karar verici Aston Villa olduğu için onların talebi oluşturması gerekiyor şu anda.
Peki hafta içinde zaten yeniden bu transfer gündemiyle alakalı sizinle yayınlarımız olacak. Bugün maça yönelik böyle kısa bir yayın yapmış olalım. Zaten muhtemel on birde saydık. Dilerseniz eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da dinlemek isteriz. Daha sonrasında yayınımızı burada noktalayalım.
Sanırım her şeyi konuştuk transfer ve maçla alakalı. Yeni bir yayında görüşmek üzere o zaman.
Peki ben de çok teşekkür ederim. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteydik ve kendisiyle hem akşamki maçı hem de Galatasaray'daki son gelişmeleri değerlendirdik. Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.